Selamünaleyküm ve merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bin kırk dört ratingiz. bin yüze doğru çıkmaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Evet, bugün Vienna Gambit yapmaya çalışacağım. E dörtte başlayalım o yüzden. Bir C beş geldi Sicilyan. Hemen planımızı bozdu. Alapin Defense. Alapin. Alapin oyunu diyelim. Hemen D dörtte devam edelim. Pekala. At F üç. Taşlarımızı geliştirelim. Merkez bizim. Gördüğünüz gibi. Şimdi yersek arkadan roku alabiliriz. Ki çok hoş olur. Severiz. Rok almayı severiz. Sürebilir. Sürerse yiye, yiyebiliriz. Ki hiç uğraşmadı. Rokunu aldık. Çok güzel. Merkezde de üstündeyiz. Taş, taş gelişiminde de üstteyiz gördüğüm kadarıyla. Bu bile oynanabilir. Bakıyoruz. Fili gelişip rok atmayı en, en güzel hamleler bunlar diye düşünüyorum. Fili nasıl oynasak diye aklımdan geçiriyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Böyle oynarsak piyonu sürebilir. Geriye uğraşmak istemiyorum. Fili böyle çıkalım. Kısa rok. Şimdi piyonu istedi. Piyonu sürelim. Tehdit yok burada. Bunu basitçe yemek isteyebiliriz. Bu şu anda takaslar işimize gelecektir. Pekala. Hmm. Şöyle yapabiliriz. Gelişimi biraz askıya alıyoruz ama yemeği sonrasında yemeler. Ve sonra şu. Hmm. Devam edelim.
Mantıksız olur ama yapabilirdi. Ee, pekala. Gelişimi tamamladık. O biraz geç kaldı. Buradan atağa doğru gidebiliriz. Pekala. Hmm. Sürebiliriz. Çünkü bir tehdidi yok. Güzel. Şöyle yapabiliriz. Sonra piyonu yiyebiliriz. Yerse tehdit de geliriz. Güzel. Şimdi yiyebiliriz. Sürdüğünde geri de gidebiliriz. Hatta yiyebiliriz. Çok en basitinden. At tehdit altında. Ata kaçabileceği yer ben onu da direkt vurabiliriz. Yine vurabiliriz. Çok güzel. Güzel gidiyoruz. Şöyle bir hamle gelebilir. Mantıklı. Basitinden geri kaçalım diye düşünüyorum. Sonra diğer kaleyi de arkasına gelebiliriz. Devam edebiliriz öyle. Pekala, böyle yapalım. Ben piyonu da korumuş olduk bu tehditlere karşı. Ee, takaslara uğraşabiliriz. Ki hoş olur. Pekala, bir takas teklifi. Güzel. Fille, piyonla ve kaleyle yeme seçeneklerimiz var. Şimdi fille yersek geri alabiliriz file. Kaleyle yersek hattı korumaya devam ederiz. Ama piyonla yersek bizim için sıkıntı çıkartabilir. Çünkü yeni bir hat açarız. Sonrasında da kendi hattımızı kapatırız. Bizim için sıkıntı olabilir. O yüzden fille yiyelim. Yerse de açarak şah tehditleri var.
İki fil. Ama üç piyon öndeyiz. Gayet güzel. Pekala. Bence burada geri çekmek en iyisi. Fil de çekebiliriz tabii ki şu an. At koruduğu için. Hmm. Atı buraya sokabiliriz. Ya da takas uğraşabiliriz. Takasla uğraşmak iyidir. Filini oynatsın bakalım. Piyon da isteyelim. Şu hamle gelebilir ki gayet mantıklı. Vurabilir. O da olur. Biz, biz karlı çıkarız gibi geliyor. Keşem dün yenildikten sonra biraz daha düşünmeye çalışıyorum. Ciddi düşünmeye çalışıyorum diyorum. Pekala. Takaslar gerçekleştirildi. Piyon öndeyken takaslar bizim için güzel olacaktır. Şöyle birbirini kilitledik. Bu hattı kilitlemiş olduk. Oynatmayı düşünmüyorum. Hmm. Şimdi bizim piyonları ileri sürmemiz lazım. Atak gereği. Şahı oynamamız lazım gittikçe. Güzel olur. Gayet güzel olur. Şu oynanabilir. Sonra şahı gelebiliriz. Şunu oynarsa da bunu oynarız. Gayet mantıklı bir şekilde. Pekala, bunu oynayalım. Çünkü buradan bunu yıkmaya çalışabilir. Bunu oynarsa da yeriz. Evet, tam tahmin ettiğim gibi oldu. Devam edelim. Şaha gidelim. Çünkü sonuçta oyun sonuna yavaştan giriyoruz ve o şahı oyuna sokmak gerekiyor. Piyonla yemek mi daha mantıklı? Fille yiyelim. Şahla gelelim. Buraya açalım. Ayrıca piyonla yiyince oraya da açmak istemedim.
Şu piyonu daha sıkı koruyabiliriz. Allah. Kusura bakmayın. Hmm, bakalım. Tekrar sürebilir. Şöyle hamleler olabilir. Veya şöyle kademeli bir şekilde gitmek olabilir. Hmm, pekala. Biz bu fil çift renk ters, ters renkli fil olduğu için böyle yapalım. Evet, bekliyoruz. Pekala. Bu bize bir tehdit teşkil etmiyor. Arkadan korumalara karşı bir önlem olabilir ama şöyle yapalım. Sonrasında bu piyonu ileri sürebiliriz. Bu, bu biraz sıkıntıya düşebilir fakat şu bile olabilir. Aklımda şu var. Bunu böyle yapıp bunu sürmek. Piyon takasları güzel olur. Arkaya sarkmasını da engeller. O yüzden bu güzel olacaktır. Pekala. Bir piyon sürüşü geldi. Bunu buradan kilitleyelim. Burada işimiz olduğunu düşünmüyorum. Belki daha sonrasında üçe iki piyonda yenmek için büyük bir koz olabilir. Pekala. Güzel hamle. Şimdi bu piyonu sürersem yer. Ay pardon. Piyonu sürersem bununla yer. Arkadan bunu alma şansı var. Ki güzel bir girişim. Buna ne yapabiliriz? Tekrar eski yerine dönebiliriz. İstemem. İstemem ama bazen yapacak bir şey de olmayabilir. İleri sürebiliriz. Ona bu olabilir. Ki ona mecbur bu olacak. Ama ileri sürmemiz, piyonun ilerlemesi güzel tabii ki de. Onunki başlangıç karesinin bir önündeyken bizimkinin oraya kadar gelmesi gerçekten güzel bir şey.
Bunun doğru bir hamle olduğunu sanmıyorum. Bir şey yapmıyor çünkü. <laughs> Bir filin önünü de kapattı. Şöyle bir tehdit de yok. İleri sürebiliriz hatta. Arkamızdaki piyonu koruma çabaları. Hatta bu piyo şey fili buraya gelip bunu bile koruyabilir artık. Hatta şöyle bile olabilir. Güzel. Arkasına gelme tehdidi yok çünkü fil kapatıyor orayı. Kaleyi feda etme gibi bir düşüncesi yoksa mantıksız. Yani bir elli. Pekala. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Elim gözüktü ama bazen yapacak bir şey yok. Bir de şöyle yapalım. Düşme kamera. Düşme. Evet, güzel. Hızlı davranmamız lazım. Hızlı oynamamız lazım. Pekala, bu <laughs> tek maç olabilir bugün. Çünkü çok uzun sürdü maç. Pekala, olsun. Olsun. Güzel maçlar bizi bekliyor. Evet, şunu silelim. Pekala. Tamam. Sürmeye devam edelim. Durduramaz buradan bizi. Şuradan sonra bile sürmeye devam edelim. Fili verinceye kadar sürmeye devam edelim hatta. Çok güzel bir devam yolu. Devam. Devam. Devam ve devam. Fili verince zaten bunun arkasına geçebiliriz. Güzel, devam edelim. Fili önüne kapatabilir şu an. Yani şöyle bir hamle. Şu piyonu almamız lazım. Ki şu piyon şöyle tutuyor gerçi. Pek sorun değil. O yüzden. Şundan sonra şu gelebilir. Ona da bu gelebilir. Pekala, tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi bu. Sonra bu gelecek büyük ihtimal.
Sorun değil. Gerçekten sorun değil. Evet. Çok tahmin edilebilir hamleler. Yiyelim. Zaten bu zaten şu an koruma altında. Buraya doğru geldiğinde şöyle bir hamleyle sonra vezir çıkmayla çok rahat olacağız. Yiyelim. Yiyemez piyonu, sorun değil. Evet, onu da görmedi. Terk gelebilir her an. Evet. Maç fazla uzun sürdü. Tek maç olduğunda inceleyelim madem. Oyun incelemesi diyelim. Evet. Dünyada bin sekiz yüze yakın büyük usta bulunmaktadır. seksen üç virgül bir diyor. bin altı yüz elli oynadım diyor. Açılışın iyiydi diyor. Oyun ortasında güzeldi diyor. Pekala. Oyunu inceleyelim. dört yanlışlığımız, bir kaçırılan hamlemiz, on iyimiz, dokuz mükemmel, on beşte en iyi. Harika ve çok iyi yok. Rakibin iki hatası var. Rakip bin üç yüz oynamış. Pekala, inceleyelim. E dört, C beş, C üç. Devam edelim. Bu oynadığımız şeyler. Burada tabii ki hamle en iyisi. Evet, bu, bu çok şüpheliydi. Bunu oynamayı düşündüm ama biraz tereddüt ettim. Pekala, olsun. Şimdi çevirdi, yürüdü. İçeri girdi. Devam edelim. Bu hamle gerçekten anlaşılması güç bir hamleydi. Ama yaptı işte. Pekala, oynadı. Bir hata geldi. Burada oyun koptu zaten. Çünkü şöyle yapalım. Heh. Çünkü bundan sonra kovduktan sonra hiçbir tehdit olmadığı için geriye kaçtı. Tempo kazandık burada. Yani taşlar eşit olsa bile neredeyse bir at kadar üstünlük sağlanıyor burada pozisyon olarak, taşların geçmesi olarak. Sonrasında atı içeri sokmak en iyisi değilmiş. Piyonu yemek en iyisiymiş fakat onu düşünemedim. Devam ettik. Fille yedik. Sonra yine yedik. Yedik yine. Takaslara devam ettik. Burada piyon üstünlüğü sağlam sağladık tabii ki.
Şimdi birden bakın. Şöyle bakınca pozisyon iyi. Yani taşlar eşit ama birden bir piyon, iki piyon, üç piyon oldu. Birden üç puan öne geçtik ve dört avantajımız var. Devam ediyor. En güzel hamle. Güzel, güzel. Geriye oynadık. Takaslara devam ediyoruz. Burada güzel gidiyoruz. Normal hamleler. Daha iyi olabilir elbette. En iyi hamleler değil ama. Sürdük. Devam ettik. Devam ettik. Devam ettik. Sonra onu oynadık. Koruduk. Tabi yiyebilirdik koruduğu için. Bunu düşünmem lazımdı. Kabul ediyorum. Pekala yedik. Yedi ve terk etti. Güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim gerçekten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.